Erdoğan bir açıklamasında Amerika'nın halini görüyorsunuz değil mi? İngiltere'nin halini görüyorsunuz değil mi? Benzin yok, benzin. Benzin yok, benzin. Aynı şekilde Almanya'da kuyruklar, Fransa'da kuyruklar. Yiyeceklerini bulamıyorlar. Elhamdülillah Türkiye'de böyle bir sorun yok demiş. Şimdi ben yani ben böyle bir Amerika bilmiyorum. Siz biliyor musunuz? Ya belki bir yerde bir grev olmuştur. Öyle birkaç saat ya da bir iki günlük bir şey. Belki ondan dolayı öyle bir e, benzin bulunamama durumu olmuş olabilir. Almanya'da böyle sanki yani şu ifadeyi okusanız dersiniz ki herhalde Almanya açlıktan ölüyor. Almanya Afrika olmuş. Herhalde kıtlık başlamış. Almanlar patır patır dökülüyorlar zannedersiniz yani. Ya pes ya, pes. Ya Almanya'nın, Fransa'nın, İngiltere'nin, Amerika'nın durumu ortada yani. Yani kişi başı düşen milli gelir en kötüsünden kırk bin dolar, elli bin, altmış bin, yetmiş bin dolar olan ülkeler var. Sende sekiz bin, dokuz bin idi, o da her gün daha da azaldı. Şu an daha berbat bir durum var. Şu anda kişi başı düşen milli gelir Allah bilir sekiz bin dolara inmiş. Belki ona yakın bir şeydir yani. Ee, nasıl bunu söyleyebiliyorsunuz ya? Yani haberlerde bir yerde bir kuyruk olmuş diye orada bir grev olmuştur, ondandır. Yani biz ne Amerika hayranıyız ne Avrupa. Ama yalan söylemeye de gerek yok. İftira atmaya da gerek yok. Yani Amerika'da da böyle bir durum yok. Fransa'da da yok, İngiltere'de de yok, Almanya'da da yok. Yani bir greve, orada grev yapmasına müsaade ediyor. Bizim burada olsa askerle, tankla, topla, polisle gider greve, grevi sonlandırır, olur biter. Sosyalizm gibi, komünizm gibi bir şey. Tankla, topla gider, grevi bitirdik der, olur biter. Oradaki devlet greve karışmıyor. Mahkeme grev yapanları destekliyor. Devlet zorlayamaz diyor. Çalışmak istemeyeni zorlayamaz diyor. O yüzden grev olduğu için öyle bir kuyruk oluştu kısa bir süre. Adam hakkını almak istiyor. Hakkını alana kadar grev yapıyor. Devlet de insan gibi davranıyor. Askerle, silahla, polisle, emniyetle, adliyeyle korkutmuyor. O yüzden grev birkaç gün sürüyor. Senin burada kimse grev mi yapabiliyor? Grev kaldı mı ya? Bizim çocukluğumuzda çok grev gördük biz.
Yaşı müsait olmayanlar bilmez. Biz çok grev gördük. on iki Eylül öncesi, seksen öncesi, seksenden sonra da az bir şey. Yani çoktandır grev görmüyoruz yani. Grev olmadığından mı? Çok yani işçilerin hakları tam verildiğinden mi? Ya millet korkusundan grev yapamıyor. Grev yap da gör. Ertesi günü artık FETÖ damgası mı yersin? P K K'cı damgası mı yersin? Vatan haini mi olursun? Terörist mi olursun? Grev yap da gör. Orayı da kendileri gibi zannediyorlar. Orada grev yapana karışmıyorlar. O yüzden kuyruk oluşuyor. O da iki gün sonra hallediyorlar. Bu dediği olay eğer gerçek olmuş olsaydı, böyle oralarda kuyruk var, millet aç filan böyle bir şey olsaydı herhalde iki günde bitmezdi değil mi? İki günde bittiğine göre demek ki öyle bir olay yok yani. Biz bir Müslüman olarak elbette ki her durumda Allah'a hamd ederiz. Ona elhamdülillah Türkiye'de böyle bir şey yok diyor. Elhamdülillah'a başım gözüm üzerine, biz her durumda Allah'a hamd ederiz. Biz hasta olsak da Allah'a hamd ederiz. Belaya uğrasak da Allah'a hamd ederiz. Bu ayrı bir şey. Ama Türkiye'de böyle bir şey yok demek doğru değil. Türkiye'de onun yüz katı, bin katı bir kötü bir durum var. Avrupa'da işsizlere işsizlik maaşı veriyorlar ya. bin iki yüz euro, on iki bin lira. Gerçek bu. Adam işsizlik maaşını bile iptal etmiş değil. Durumum iyi diyor, hala vermeye devam ediyor. Ya acayip bir ülke olduk ya. Yani çok yalan söylüyoruz ya. Yani birkaç tane man, bir, bir manavda birkaç tane kasa boş. Onu gösteriyor ya koskoca e, iktidarın televizyonları iki üç tane kasa bir manavda boş. İşte diyor mal kalmadı, şöyle oldu, böyle oldu, Amerika bitti, Almanya bitti, Fransa bitti. İki tane kasayı boş gösteriyor ve memleket yıkılmış gibi anlatıyor. A Haber'e baktığın zaman böyle sahneler görüyorsun.
Türkiye'yi iyi gösterebilmek için tüm Avrupa'yı, Amerika'yı bile çok kötü bir vaziyetteymiş gibi gösteriyor. Şimdi Almanya'dakiler, Fransa'dakiler, Almanya'daki A K P'ciler, Fransa'daki, İngiltere'deki, Amerika'daki A K P'ciler bu konuşmayı duydukları zaman ne demişlerdir acaba? Ya bu kadar da olmaz ya. Ya dememişler midir? Ya tamam seni destekledik, oy verdik de bu kadar da olmaz ya. Ya nerede Almanya, nerede Türkiye, sen ne diyorsun ya? Dememişler midir?